Raytheon, yönetimi sırasında hazırlanan planları kullanarak Ukrayna ordusu tarafından yoğun olarak kullanılan Stinger füzelerinin nasıl yapılacağını çalışanlarına öğretmeleri için emekli mühendisleri çağırdı. R T X'in Raytheon bölümünün başkanı Wes Kremer geçen hafta Air Show'da verdiği bir röportajda Stinger yirmi yıldır üretilmiyordu ve savaşın ilk kırk sekiz saatinde aniden gösterinin yıldızı oldu ve herkes daha fazlasını istiyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri, Rus uçaklarını düşürmek için kullanan Ukrayna'ya yaklaşık iki bin adet ısı güdümlü füze gönderdi. Bu füzelerin tamamı A B D askeri stoklarından geldi. Biden yönetimi bu hafta Ukrayna'ya daha da fazla göndereceğini söyledi. A B D ordusu Mayıs iki bin yirmi ikide bin yedi yüz adet Stinger siparişi verdiğinde füzelerin iki bin yirmi altıya kadar teslim edilmeyeceğini söylemişti. Kremer, fabrikanın kurulması ve çalışanların eğitilmesi için gereken süre nedeniyle Stingerlerin üretim hattından çıkmaya başlamasının yaklaşık otuz ay alacağını söyledi. Kremer, yetmişli yaşlarındaki emekli olmuş çalışanlarımızı, yeni çalışanlarımıza bir Stinger'in nasıl üretileceğini öğretmeleri için tekrar geri çağırdık dedi. R T X C E O'su Greg ise ayrıca bunun da ötesinde, füzede kullanılan elektronik aksamın eski olduğunu söyledi. on dört Haziran'da Defense One'a verdiği röportajda devre kartlarını yeniden tasarlıyoruz ve bazı bileşenleri yeniden tasarlıyoruz, bu çok uzun zaman alıyor dedi.